4xy eksi 6y cebirsel ifadesi aşağıdaki ağaç diyagramında gösterildiği gibi çarpanlarına ayrılacaktır. Buna göre sarı kutuya yazılacak cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Ağaç diyagramının ilk aşamasında çarpanlarımızdan biri 2 olduğuna göre demek ki bu ifadeyi 2 parantezinde yazarak diğer çarpanın hangisi olduğunu bulabiliriz. Hemen yazalım. 2 parantezinde yazıyorum. 4xy'yi 2'ye böldüğümde ne olacaktır kalan? 2xy eksi işaretimi koydum. 6y'yi 2'ye böldüğümde ne olacaktır? 3y olacaktır. Kapattım parantezimi. 2 zaten burada yerleştirilmişti. Bulduğumuz bu ifadeyi de bu kutucuğa yerleştirmemiz gerekir. Hemen yazalım. 2xy eksi 3y. Sonraki aşamaya baktığımızda çarpanlarımızdan birinin y olduğunu görüyoruz. Demek ki aynı şekilde y parantezine alarak ilerleyebiliriz. Eşittir diyorum. Y parantezinde yazıyorum. 2xy'yi y'ye bölersem 2x kalacaktır burada. Eksi 3y'yi y'ye böldüğümde de 3 kalacaktır. Demek ki y yine burada olduğuna göre yazmış olduğum bu ifadeyi sarı kutucuğa yerleştirmem gerekir. Yani 2x eksi 3 olmalıdır. Cevabımız C şıkkı.